Kısaca katıldım ve şimdi partili arkadaşlarımızla, milletvekili arkadaşlarımızla birlikte bir yemek yiyeceğiz, akşam yemeği yiyeceğiz.
Sayın Genel Başkanım, Kocaeli'de ön seçim yapılmadı. Birçok ilde yapıldı, Kocaeli'de yapılmadı. Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz Kocaeli bazında ve bir sonraki seçimlerde Kocaeli'de ön seçim yapılacak mı?
Tüzüğümüzü zaten değiştirdik. %85 ön seçim öngörmüştük. Koşullara bakılır. Koşullar uygunsa tabii Kocaeli'de ön seçim de yapılabilir. Yani bizim ön seçim yapılacak veya yapılmayacak diye bir ön yargımız yok. Ama Kocaeli için farklı bir düşüncemiz vardı. Çünkü bölgesel dengeleri özellikle Kocaeli'de dikkate almak durumundaydık. O nedenle burada ön seçim yapılmadı ama önümüzdeki yıllarda ön seçim yapılmaz diye bir kuralımız yok. Seçim sonuçlarından memnun musunuz? Hayır, memnun değiliz. Yani ben Kocaeli 1960'lı yıllardan beri biliyorum, tanıyorum. Burada evlendim, düğünüm burada oldu. Dolayısıyla Kocaeli'nin emek ağırlıklı bir kent olduğunu da çok iyi biliyorum. Ama 1980 askeri darbesinden sonra Kocaeli'de çok şey değişti. Çok şey değişti. Biz tekrar Kocaeli'nin emeğin haklarını savunan, alın terini savunan, emekten yana tavrını bekliyoruz. Kuşkusuz biz Kocaeli'de böyle bir sonuç aldık diye Kocaeli'leri değil, kendimiz açısından bir öz eleştiri yapmak durumundayız. Neden biz daha iyi bir performans yakalayamadık diye onun değerlendirmesini yapacağız. Bu sadece Kocaeli'ye özgü de değil aslında, Türkiye genelinde de bir değerlendirme yapacağız.